Bakır bilezikleri yaptık. İnsanlara dağıttık. Çok olumlu sonuçlar geldi. Çok e, yani bu işi gerçekten insanlara faydası olduğunu, insanların bundan bir şifa kapacağına inandığımız için biz dedik ki bunları yapalım. Eşimize, dostumuza falan dağıtalım. Ondan sonra çocuklar dedi ki ya baba bak bu işe bu kadar para harcıyorsun. Bundan da bir gelirimiz yok. Biz bunu dediler zaten hani ihtiyacımız yok. Elhamdülillah. Şükürler olsun. sekiz on tane şirketimiz var. İşte değişik işletmelerimiz var, işlerimiz var. Ondan dolayı da bir sıkıntımız yok. Ama dediler hem biz bunu harcadığım parayı çıkaralım en azından. Ekstra da bize bir gelir kapısı olsun dediler. Yani biz bundan bir şey beklediğimiz yok. İşin aslını söyleyelim. Dediler ki böyle böyle yani hem buradan gelen parayı bu işe yatıralım. Biz senden bir şey istemiyoruz. Buna bize para da ver demiyoruz dediler. Ben bu işe çok para harcadım. Çünkü ee, şöyle söyleyeyim, iki milim hazır standart bir bakır yok. üç milim yaptığınız zaman standart bakırlar üç milimde oluyor. Yani bilekliğe uygun bakırlardan bahsediyorum. Standart bakırlar derken üç milimde oluyor. E biz bunu fabrikaya dedik ki iki milim yapacağız. Dedi ki ben buna uğraşamam fabrikacı arkadaşlar. Nasıl olacak? Dediler ki bunu bir metre iki metre levha olarak biz iki milim kalınlığında size dökelim, verelim. E dedik ya şimdi biri bire iki, bir metreye iki metre iki milim kalınlığında bir bakır toplamda altmış yetmiş kilo falan geliyor. Bayağı da kalın yani, yerinden kalkmıyor. Bunu kesmek için de ayrı bir düzenek olması lazım. Yani biz sanayiden çıkmamamız lazım bu işlemi yapmak için. Sonra neyse e, tabii adam bir, bir plakada yapmıyor yani. elli altmış kilo geliyor ama diyor ki ben bir plakada yapamam diyor. Ben diyor işte bandımı değiştireceğim falan. E nasıl olacak? E en az yirmi plaka yaparım diyor. Pat yirmi plaka yaptık. Bir ton bakır aldık. Bir ton bakıra verdik yedi yüz milyar para. E dedik ya baba hani bu iş se şeyi sevdadan geçti, bakırcılıktan geçti. Yani senin insanları bilgilendirmenden geçti. Bu bize bir maliyet bindirmeye başladılar. Dedim ki o zaman şöyle yapalım. Biz bunu Böyle bu kadar donanım yüklüyor, hani donanım yüklüyorlar ya, donanım yükledikten sonra biz bunu çok yüksek paralara satacaksak ben bu işe razı değilim. Onu başta söyleyeyim. Çünkü insanların gerçekten böyle bir şeye ihtiyacı olup da durum olmayan insanlar varsa ben bunu sattığım zaman vebalde kalacağım. Ben de böyle bir şeye kesinlikle razılığım yok. Elhamdülillah. Yani şey olarak da maddi olarak da bundan çok bir beklentim yok. Sonra dedi ki baba sayfa kuruyoruz. Tamam dedim, kurun ama burada dedim ki biz e, bunu tanıtmak için ne yapacağız dedim. Yani bir şey, bir insanın bunu tanıtması lazım. E, kadın çıkmış bangır bangır bağırıyor. yüz elli bin tane sattım, iki yüz bin tane sattım diyor. Öbür çıkıyor işte şöyle şifalı böyle şifalı diyor. yüzde doksan takıcılar makıcılar yapıyor bu işi. Onu da başta söyleyeyim. E, bakıyorum ondan aldık, bundan aldık, aldık yani yüzlerce bakır bilezik aldık. Biri teneke gibi yapmış, elini değmeden giriyor. Öbürü işte ayetler yazdırmış. E, <clears throat> teknik olarak söyleyeyim de yani bunu genelde kullanıcılar bilmez. Bu desenler, e, şeyler el işçiliği yapanlar da var. Bir de reklamcıların kullandığı asit indirme denilen bir olay var. Ki son zamanlarda da lazer diye bir olay çıktı. E, bununla da yazıyorlar. Biz tabii bunların tamamen e, doğal olan yollarını seçeceğiz. Yani atıyorum e, lazerde yazıldığı zaman pek şey olmayabilir. El işçiliğine önem vereceğiz. El işçiliğinin daha çok olmasını sağlayacağız. İçleri kalaylı olacak. Donanım dedikleri ayetleri asit indirmede yazdıracağız. Bir de bunun içine nokta nokta böyle masaj işlemini yapan iğneli uçlar ekleyeceğiz. Çünkü biz diyorum ya bunları devamlı araştırıyoruz. Neyse çocuklar konumuza dağıtmayalım. Kafa dağılıyor gidiyor çünkü böyle çok şeye attı, doluyuz yani bu konuda. Değil mi? kırk yıllık benim tecrübem var. Aileden gelen yetmiş seksen yıllık bir tecrübe var. Sonra biz bu bakırları on dört ve on yedi santime insanların bileklerine geçecek şekilde kestirdik. Yani iki milim kalınlığında olacak. Orta sertlikte bakır olacak. yüzde sıfır nokta doksan dokuz e, saflığı olacak. E, ve bunu bir buçuk santime on yedi santim ve on dört santim bunları doğrattırdık. E şimdi adam diyor ki doğuracağım diyor. Adam haklı, gidiyorsun milyonluk makinesi var, piresi var. E bir tane sacı doğradığı zaman adam diyor ki kardeşim benim ne bıçağım kaldı ne bir şey kaldı diyor. Bu bakır malzemesi yumuşak bir malzemedir. Yani böyle demir gibi şey gibi lap lap vurup kesilmiyor. Vurduğu zaman bu böyle sıyırma dediğimiz yöntemle gidiyor. Yani keser böyle yumuşak şeyle, nasıl diyeyim, pastayı keser gibi bu şekilde gidiyor.
Adam dedi ki kardeşim bir tabak kestim dedi. Benim bıçaklarım gitti dedi. Benim kırk elli milyar bıçağı maliyeti var dedi. E şimdi makine alsak üç beş milyon. Dedim ya bizimki şeyden sonra maceraya dönmeye başlayacak. Ee, neyse arkadaşa dedi ki arkadaş biz bu bıçağı hani yenisini alamayız da sana. Çünkü çok paralar istiyorlar o bıçaklara. Bunu dedik biz ya eski bıçaklarınla doğra. Yani biz bundan milyonlarca satacağız, yüz elli bin, iki yüz bin tane satacağız, şu kadar gelir getireceğiz, şu kadar para kazanacağız. Biz bu tarz bir yaklaşıma girmedik bu işe. Değil mi? Tamamen burada bu e, sıfır bilgiyle girip de ticaret yapmak için veya işte bir nemalanmak için insanların gerçekten faydası olan bir ürünü yanlış bir algıyla ondan sonra bakırdan soğumaları, şeyleri bunlardan ez geçsin diye başladık. Dediğim şekilde çok paralar harcadık. Halen de harcıyoruz. Şimdi doğru atıyoruz. Biz bunu bir an önce yapalım. Hemen internete koyalım. Sayfalar açalım. Tanıtımlar yapalım. Satılık derdine düşmedik. E dedim ki işte konu dağılıyor, dağılmıyor aslında da benim kafamda hepsi yerinde. Hepsi çünkü ben çok şeyi hafızada tutabilen insanım. Yani beş yıllık olayı size anlatabilirim. Öyle de bir artık bu bakırdan gelen bir özellik mi? Allah'ın bize verdiği bir özellik mi onu bilemeyeceğim. Dedik ki bunu birilerinin, bizim bu yaptığımız işleri birileri anlatsın. Bunu biyoenerji uzmanları olabilir. İşte diyetisyenler falan bunları bulalım. Bunlarla şey yapalım. Ya dediler baba sen bu işi biliyorsun. Senin gibi bu işe hakim olan kimse yok. E ne yapalım? Bunu dediler sen kendin video çekeceksin, anlatacaksın. Lan oğlum ben ne video çekmeyi bilirim, ne anlatmayı bilirim. Dediler stüdyo kuracağız. E dedim oğlum biz stüdyo kuracağız şimdi dünya kadar para harcayacaksınız. Yani ee, ister istemez bu işe belli bir bütçeye yönelmeye başladı. E şimdi hesaplıyoruz yüz elli bin tane satsan bizim bu harcadığımız parayı çıkarmayacak. E yüksek paralara da satılmayacak. Çünkü şöyle söyleyeyim kardeşim. Bunun yedi yüz lira kilosu. yedi yüz lirada işçilik maliyeti olsa bin beş yüz lira. Şimdi bin beş yüz lira dediğiniz zaman bir bakır bileklik elli gram geliyor. Yani yüz elli lira yüz gramı elli gramı yetmiş beş lira maliyeti var. Ben bunu bin liraya iki bin liraya satarsam çok fahiş paralar kazanmış olacağım. E, reklamcılara para vereceğim. İşte Instagram'lara sponsorlu basacağız, onların parasını vereceğiz. Yani bir sürü satış teknikleri var. Şimdi ona da razı olmadı işim. E, bu işte dedik o zaman biz bunu Yani iyi bir tasarımlarını, şeylerini yaptıktan sonra bizim tasarımlarımız bu arada işçilikle alakalı. Az çok şöyle eğer görebiliyorsanız orada ekranda, çünkü ben şu anda telefonda çekiyorum. Stüdyoya daha geçmedim. Stüdyo çekimlerine başladığı zaman size bunları çok netlikte hepsini anlatacağız. Allah nasip ederse şey yapacağız. Ben en azından bir ön hazırlık olarak bunları şey yapalım dedik. Ee, çocuklar e, Copper Life diye, yani Copper bakırın İngilizce adı. Life da yine İngilizce bir şey bulmuşlar. Yani bakır hayat, bakır yaşam gibi bir şey koymuş, sayfa kurmuşlar. Bunların sitelerini kuruyorlar. Bununla alakalı işte e, benim uğraşamayacağım. Onların tamamen profesyonel uğraşacakları bir ekip ayarlamışlar. Bundan sonra bu yaptığımız ürünleri, bakırları, yani insanlara ne kadar şifalık dereceleri var. Bu arada da ben hani kırk yıllık bakırcıyım ama bilmediğim ne var diye sabahlara kadar bu internetin başına geçiyorum. Ee, işte bu bakırla ilgili yorumlar, e, ayetsel yorumlar, ondan sonra işte biyoenerji ile ilgili yorumlar, buna benzer bir sürü şeyi yani e, eksik bir bilgim olmasın diye sabahlara kadar oturuyorum. Videolarını izliyorum, okumalarını falan okuyorum. İşte e, yani çok ilginç şeyler şey yapıyoruz. Tabii biliyoruz ama herkesin bir bilgileri var ama işte atıyorum ufakken camiye gidiyoruz, bir şeyler öğreniyoruz. Ondan sonra unutuyoruz devamı gelmediği zaman. İşte kursa gidiyorsun, İngilizce öğreniyorsun. E, devam etmediğin için unutuyorsun yani. Sadece İngilizce kelimelere aşina olmuş oluyor veya işte e, kursa gittiğimiz için çocukluğumuzda bunu dini boyutta çok ilerletmediğimiz için belli duaları öğreniyoruz. Ondan sonra o işi bitiriyoruz. Ee, dedim ya çok ilginç şeyler öğreniyorum. Misal Yecüc ve Mecüc'ün e, Zülkarneyn tarafından, Zülkarneyn tarafından işte bir dağa hapsedildiğini, bu dağa hapsedilirken de e, bakırdan set yaptığını anladık. Yani öğrendik. E, sonra dedik ya bunun koruyucu bir zırh özelliği var demek ki. Yani e, bunlar peygamber. Böyle bir şey yaptığına göre bunu biliyorlar yani hani. Ondan sonra şunu düşündüm kendi kendime. Dedim ki ya gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Olur. Niye olur? Hiç e, bugüne kadar şuna rastlamadım. İşte bakırcı olup da psikolojisinin bozuk olduğunu bir insan duymadım. Yani ya işte bu işte psikolojisi bozuk. Psikolojik tedavi görüyor. Şunu bunu öyle falan hiç duymadım. Ondan sonra dediğim şekilde e, bakırın Kullanan insanların böyle hani üç harfler diyeyim. Çünkü bu konulara pek girmek istemiyorum işin aslı. Sevmediğim bir konularda. Ee, üç harfleri uzaklaştırdığına dair yüzlerce böyle hani anlatılan olayları falan dinledim. Şaşırdım yani. Ya ben bakacağım, ha dedim ya biz yıllardır hiç böyle şeylere aslında inanmıyoruz gibi de bilinç altından inanıyoruz. Ama böyle bir şeyler başımıza gelmediği için hani bize uzak gibi geliyor. E, meğersem bunun zırhı biz diyorum ya, yani yetmiş yıllık bakırcıyız, kırk yıllık da kendimiz bakırcıyız. Bundan dolayı bu tar bu tarz şeylerden uzak olduğumuzu anladım. Yani böyle bir zırh olduğunu anladım. Ee, bakırcı olduğumuz için yıllarca e, gelirlerdi bizden atıyorum işte yirmiye yirmi levha alırdı. Neyse hoca istedi. E, ne yapacak? İşte şey yazacak. Dua yazacak, şey yapacak. İşte bu çeşitli hastalıkları olan insanlara işte şeyler kullanacak. Hani biliyorsunuz muska falan dedikleri olayı yapacaklarmış. Hep bakır kullanıyorlar. E niye alüminyonda yapabilir? Daha rahat yazabilir levhada. Ondan sonra sarıda yapabilir. Pirinçte yapabilir. Ee, işte değişik madenlerde yazabilir. Onu katlayabilir. Buradaki bakırda yapma olayını sonra düşündüm ben. Ha dedim, demek ki bakırın böyle bir zırhı var ya. Ayetler, duaları da kullanıyorlar. Zaten bakır taktığın zaman bakırı takan insana böyle şeyler yanaşmıyor. Pek uzak kalıyor. Yani e, gece yattığınız zaman işte bu çeşitli haller diyorlar ya, e, ne diyeyim, karabasan falan diyor. Böyle bir şeylerin olmadığını biz fark ettik. Yani biz bakırcılara sorduk, hiç böyle bir şeyler yaptınız mı falan diye. Bir de dediğim şekilde gerçekten bakırcılık zenginlik bir kaynağı. Ben daha hiçbir bakırcının fakir olduğunu duymadım. Yani ya altıncı bakırcı hikayesinden dolayı veya bakırın verdiği bir manevi zenginlikle bunun yanında da maddi zenginliği verdiğine inanıyorum yani. Çünkü biz yani değişik işlerimiz, değişik ticari işlerimiz olduğu için yani bakırcılığı e, kenara atabilecek kadar değişik ticari işlerimiz var. Ama ben kesinlikle bakırdan vazgeçemiyorum. Yani ki dükkanımız var, babadan kalma, dededen kalma. Gidiyorum oraya, ben saatlerce o kadar bir huzur içinde kalıyorum ki o bakırlara oynamak, sevmek, işte eylemek, onu düzeltmek, işlemek, nakış yapmak, kalay yapmak bize ayrı bir huz veriyor, haz veriyor. Huzur veriyordan dolayı huz veriyor diyorum, haz veriyor. İnsanlar bu huz veriyor ne demek diye kendime ürettiğim bir kelime olduğu için şey yapıyoruz. Ee, değişik üniversitelerden geliyorlar, çekimler yapıyorlar. Biz bunları işlerken falan. Çocuklar tezler mezler hazırlıyorlar. Böyle haftalarca, aylarca sabah benle açıp akşam kapatıp böyle tez hazırlayanlar falan oldu. Diyorum ya, güzel bir iş, güzel bir meslek. İnşallah insanlara da bundan sonra şifa kaynağı olarak bir şeyler verebilirsek biz de çok mutlu olacağız.